Yiğidim şehidim Çanakkale şehitlerine. Vatanın uğrunda can verilince, Rabbin huzurunda can dirilince.
Her şey dile gelir sur üflenince, toprak şöyle söyler dile gelince.
Bakmakla bilinmez kıymetim kadrim. Her karış toprağım kutsaldır benim.
Uğruna binlerce şehitler verdin, al kanla yazıldı tarih defterim.
Vurulup koynunda yatan yiğidim, kıyamette elbet sana şahidim.
Bu vatan uğruna gitti gençliğim, göklerden verildi rütbem şehidim. Vatan bir cehennem gibi yanıyor, dünya bizi mağlup olmuş sanıyor. Suskun duran millet bir uyandı, irtifatlar Mehmetçiği tanıdı.
Kahramanlar burada çoktur seçilmez, şehitlik şerbeti kolay içilmez.
Bir nefes anında umman geçilir, bilirim ki Çanakkale geçilmez.
Burası Türklerin ebedi yurdu, her Mehmet bir tabur düşmanı vurdu.
Böylece tüm dünya şanını duydu, yedi düvel mecbur selama durdu. Dinle beni dinle, anla ey gencim. Atanın yazdığı takvime göre seninle akranım ben de çok gencim.
Huzurla şad olsun ruhu atanın, pişman oldu soyu bana çatanın. Sonsuza dek sana kutsal vatanım.
Bu övünç binlerce kefensiz yatanın. Ey gencim, ecdadım bedel ödedi. Uğratma nami yurduma dedi. Sen atanı üzme, incitme mi? Görevi ilahi bilincindendi.
Şehit ile takip etti.